Hocam tropikal meyveli kuru fasulye çorbası istiyor musunuz? Sen iyi misin? Biraz tropikal meyveli
Yolda müzik keyfi budur.
Yemedim diyor ya.
Şöyle bir genel görüntü alayım bari.
Hocam ben alayım. Kaç meyve sen? Tropikal meyveli kuru fasulye.
Hocam. Beni sizler yaratın.
Ben seni yarattım.
D J Şaban Muhammed.
İşte iki kafadarlar. Onlar dershanede de böyle test çözüyorlar. Ama burada ne yapıyorlar? Burada nerelere bakıyorlar kim bilir. Çağrı kameralarımıza bir el sallar mısın acaba?
Kim bilir hangi... Hocam gazetelerin arkasında kız, kızlar oluyor ya. Sizi gibi istiyor.
Mut, memnun musunuz şu anda kızlar?
Hoca yeri değiştiriyorsunuz.
O yalnızların adamı. O ormandaki bir kurt. Deniz.
Hocam beni çekmediniz.
Nasılsın?
Aşk olsun. Aşk olsun. Beni çekmeyin.
Evet.
Şakaydı, çekmeyin. Hocam bakın bunlar saklanıyorlar, siz çekmeyin. Çabuk çabuk.
Hocam kokuyor ya.
Ay bozdum. Ay bozdum. Hocam beni çekin. Hadi bari çekin beni. Hocam ayıp düştü ne zaman varıyoruz ya? Hocam bakın.
Boş ver canım. Böyle derin konulara girmesin.
Zaten dokuzu çeyrek geçe dediniz. Dokuz buçukta çıktık yani.
Canım, şikayetlerini bir dilekçeye yazıp idareye verirsen ben sevineceğim.
Hocam bir şey diyeceğim. İdare siz hocam.
İdare ben değilim canım.
Arabayı son model dediniz.
İdare ben değilim. Son model.
Ile gelsem daha güzel.
Tabii araba.
Bu ne ya? Elif?
Biz size küstük.
Arada bir küsün bana, güzel oluyor.
Hocam dünden beri yoldayız ya. Nereye gidiyoruz böyle?
Hocam, hocam beni boydan çekin ama.
Bu ne ya? Onları ben şuradan çekeyim. Kim onlar? Güzel Ömer mi?
Hocam beni çekin hocam. Beni çekin.
Hocam üç buçuk saattir yoldayız ya.
Hocam beni videoya alın hocam.